Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, burada bir arkadaşımız var. Türk müymüş ona bakacak. İsmi Şahin. Minik Şahin. Evet. Ne yapacak acaba? Neyse gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar peşimden geliyor. Nereye gideceğim? Kaç kaç kaç. Hız tuşuna bastım arkadaşlar. Selin'i bulmam lazım. Ay ne alayım? Scooter aldım. Hem maksimum yirmi beş. Tamam. Müzik kilidini açma. Ben açmak istemiyorum. Arkadaşlar bu arada evimin orada ismimi görmüştünüz. İstek atmayı unutmayın. Selin mi o? Bu mu Selin? Ana! Selin. Hemen şuradan üstümüzü değiştir. Hmm, kışlık tontiş. Ceylin'i giyelim bir tane. Mm-mm. Bir. Hemen şuradan yürüyüşümüzü yapalım. Oldu mu arkadaşlar? Bakın arkadaşlar. Ecem varmış neyse. Araba alıp arkadaşları bindirelim. Hangi arabayı alalım? Hangi araba? Aa, Eymen girdi arkadaşlar. Koş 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 koş. Eymen'i göremiyoruz evet. Aa, Eymen şurada.
Evet arkadaşlar, burada bir arkadaşım var. Burada bir arkadaşım var. Bunu Şahin ismi. Bunun ismini bilmiyorum ve lan ana. Dur lan, ben de bineyim. Neyse. Hadi gidelim. Eymen beni aldı götürüyor arkadaşlar. Arkadaşımla gidiyorum. Evet. Ama benim arkadaşım küçük. Eymen ismi. Ve bazen komşularımız gelince çok şımarıyor. <laughs> Neyse, ev almaya gidiyor. O evler boş. Hadi. Ben alamam. Ben evimi aldım. Arabasını kaçırabiliyor muyum lan? Aa, kilitlememiş arabasını. Ben kaçıyorum. Gidiyorum arkadaşlar şu an. Allah! Gidiyordum. Maksimum hızımızı yapalım. Tamam. Arkadaşlar şu hıza bakın şimdi. Uç, ay. Hastaneye bakalım kimler varmış. Allah, arabayı çarptı. Neyse polise gidi. Polise git. Aa, şurada arkadaşlar. Hepsi erkek ya. Selin çıkmış mı? Yok, istemem ben. Ama gidin ya peşimden. Beşiktaşlıyım diye de. Bakayım. Benim arkadaşlarımdan biri mi? Selin. bin dokuz yüz üç. Beşiktaş. <laughs> Ya yeter. Git peşimden be. Arkadaşlar bakın bakın. Geliyor peşimden. Benim peşime gelemez. Çünkü artık hızlı kullanıyorum. Bunu siz de alın arkadaşlar. Ana! Bu da mı koş? Lan! Yeter! <laughs> Benim peşimden gelmeyin. Bu kim? Lan bu kim? Neyse. Allah peşimden geliyor. Koş koş koş. Nereye gideceğimi şaşırdım. Eymen yardım et. Peşimdeler. Yardım edin.
Giremiyorum. Saklan. Yardım edin. Allah'ım ya. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Benim peşimdeler. Ya ya gidin şuradan. Beni rahat bırakın. Arkadaşlar peşimdeler. Siz de benim ismimi. Arkadaşlar kar yağmış. Bu soğukta nasıl duruyorum? Aa! Huzuru buldum da ötene. Kaç! Yardım edin. Evimi, evim nerede? Allah'ım. Allah, Allah. Ne? Ben nerelere geldim ya? Peşimde daha. Allah'ım.
Özleme doğru yirmi dört saat önce oldu.
Evime gireyim diyeceğim ama ev kontrolü. Bu benim evim değil mi? Evet. Girelim. Kitle. Evet. Benim peşimde arkadaşlar, bakın bakın. Daha geliyor. Git. Git buradan. Küçülecek mi bu? Arkadaşlar bakın. Küçülecek. Ben onu banlayacağım. Yeter artık. Banla. Banladım arkadaşlar. Git artık. Ya. Banladım ya. Ya git şuradan. <laughs> Ya git dedim. Ya yeter, ben seni banlamadım mı? Ya evimi yok edeceğim. <laughs> Otelde kalacağım ben. Yardım edin arkadaşlar. Peşimde birileri var. Kaçmaya çalışıyorum. Kar yağıyor. Nereye gideceğim? Ah, otel. Koşun. Arkamda mı daha? Değil. Aha değil. Aha değil değil. Onu takip edeyim ben de azıcık. Etmesem mi ya? Dur bir bakayım.
Arkadaşlar yok, oyundan mı çıkmış bu, ne yapmış bakalım. Evet arkadaşlar. Oyundan çıkmadıysa onunla uğraşacağım. Çünkü çıkmamış. Aha burada. Burada. İnanamıyorum. Kıza ne yaptın? Sen deli birisisin. Senin de evin varsa beni banlay banlayamaz. Banlayamaz. Ana! Bu ne lan? Neyse. Kaç kız kaç. Ben de şemsiye alayım. Burada. Tamam. Gel kız gel. Kız mı bu lan? Git şuradan. Manyak. Daha benim peşimde. Neyse. Beni görme artık. Git benim yakamdan git. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Git peşimden. Daha peşimde mi? Allah'ım ya Rabbim. Ben kaçıyorum ondan. Evet. Arkadaşlar nereye gideyim? Aha buraya gideceğim. Evet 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 evet. Koş koş. Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Evi gitti. Ne yapacağım onu? Aa! Kaçıyorum. Kaçmak zorundayım. Yardım edin. Of of. Nereye gideceğim ki ben şimdi? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Buraya geldim. Evet. O nerede? Ana. Burası da... Aha orada arkadaşlar. O mu? Evet o mu? Bakıyorum ve o. Oyundan mı çıktı? Allah'ım. İnşallah oyundan çıktığını söyleyin bana Allah'ım. Yes, çıkmış mı? İlk Zehra girmiş arkadaşlar. Ben kaçıncı olarak girdim? Selin. Benim üstümü kopyalayan birileri var arkadaşlar. Ya of ya, çıkmamış. Kahretsin. Uf, Kesin şur... O mu? Acaba bir yerlerde mi? Nerede o çocuk? Bakmam lazım çünkü. Arkadaşlar bakıyorum bakıyorum bulamıyor lan. O atmış lan. <laughs> Yok bulamıyorum. Arkadaşlar neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.